Basınımızın Spor, Gençlik ve Spor Bakanımız Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile ilgili bir değerlendirme toplantısı yapalım istedik Keşan basınımızla. Ee, o yüzden bir aradayız. Ee, ben e, bu müjdeleri dün pazardı. Çok hızlı gelişti her şey. İki saatte Sayın Bakanımızın Keşan ziyareti çok olumlu geçmesine rağmen ayrıntılarıyla bugün anlatmak istiyorum. Ee, dün Bakanımızı ağırlamaktan bir kere çok memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Saat on iki otuzda gelen Sayın Spor Bakanımız, Gençlik ve Spor Bakanımız, Sayın Valimiz, İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz, personelimiz, e, halkımız, e, genel müdürler seviyesinde bakanımızın e, Spor Toto e, Daire Başkanı, e, yatırımlardan sorumlu genel müdürümüz. E, unuttuğum daha birçok misafirimiz vardı dün. E, il müdürlerimiz buradaydı, emniyet, jandarma müdürlerimiz, spor il müdürümüz buradaydı. E, e, Tekirdağ İl Başkanımız vardı. E, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın dün iki saatlik e, Keşan ziyareti on beş milyon liralık hibeye mal oldu. Onu bir kere söylemek istiyorum. on beş milyon liralık hibeye mal oldu. Yani on beş milyon liralık hibe müjdesiyle dün iki saatini Keşan'da geçirdi. Çok da memnun olduk. Ülkemizin, Türkiye'mizin e, bir spor ve gençlik bakanımız iki saat e, müthiş bir keyif alarak, özel teşekkür ederek giderken Keşan'da iki saatini geçirmesi hem e, ağırlanma seviyesinde hem de vaatler seviyesinde e, üst seviyede bir buluşma yaşadık. E, Bakan Kasapoğlu müjdelerle geldiğini söylemiştim. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu on iki Temmuz iki bin yirmi Pazar günü Keşan'ımızı ziyaret ettiğini belirtmiştim. Ee, ne yaptık? Keşan Atatürk Stadı'nın stadında buluştuk. kırk yıllık stadımızın kırk yıllık stadımızda son fotoğrafı çektirdik. Bunu belirtmek istiyorum. Sentetik saha, kapalı spor saha, sahası, kapalı spor salonu, sentetik saha, e, bunların e, değişimini sözünü verdi. Yıkılıp yerine yenisi yapılacak e, ifadesinde bulundu. En önemlisi de, en önemlisi stadyumun yenilenmesinin dışında, stadyumun yenilenmesinin dışında yüzme salonumuzun, e, yüzme salonumuza, e, yüzme havuzumuza kavuşmanın dışında en önemlisi de e, bizim özel ricamızla on bir mahalleye on bir tane semt sahası yapılması e, günün sürpriziydi bence. Diğerleri belliydi. Yüzme havuzu belliydi. Stadyumun yenilenmesi belliydi. Yenilenmesi ve tamir olması belliydi. Ama dün ziyaretimizin en iyi e, bölümlerinden biri de on bir mahalleye on bir yeni e, semt sahası yapılmasıydı. Ve gençlerin sporla buluşmaları için sportif anlamda geleceği ve gençlerimize yapılacak olan en güzel yatırımın müjdecisi olduğunu da bu cümlelerle belirtti. E, ve Butik Gençlik Merkezleri adı altında on bir mahalleye on bir e, gençlik butik gençlik merkezi, yani semt sahaları yapmaya söz verdi bakanımız. E, yılbaşına kadar da e, bunun e, bitme aşamasına gelmesini e, kendisi belirtti. Biz de ona e, açılış makası verdik espriyle beraber. Çok yerinde anlamlı bir e, armağandı. E, bütün tesislerin açılacağı günü de sabırsızlıkla bekliyorum dedi ve kendisi e, bu vesileyle e, bize e, müjdelerini verdi. E, gençlerimizi sahalara, salonlara ve merkezlere bekliyoruz mesajı da bizim için çok anlamlıydı. Gençlerimiz bizim en büyük gücümüz dedi, en büyük umudumuz ifadesini bırak söylemiş oldu. Bu e, bu ziyarette Fatma Aksal vekilim de Ankara'dan bizi ziyareti en hassasiyetle takip etti. Bakanımızla telefonda görüştü. Kendisi meclis çalışmalarından dolayı aramızda olamadı ama gönlü bizimleydi. Bakanımızın Keşan'a gelmesinin en büyük sebeplerinden biri de Sayın Vekilimizdir. İl başkanımız tam gün aramızdaydı. Ee, bunu söylemek istiyorum. Ee, ilçe başkanımız ve teşkilatımız yanımızdaydı. Yani Keşan e, dün e, sportif anlamda e, bir sentetik saha, antrenman sahası, bir e, on bir tane semt sahası kazandık. Kapalı spor salonumuz eksikti, onu tamamlıyoruz. Ee, üçüncüsü de stadyumumuzu yeniliyoruz. Tartan pistle mi yeniliyoruz Erdi Bey? Tartan pist yapıyoruz değil mi? Onları verelim, bazılarını ben alayım. Cümlelerim bitiyor çünkü. Kapalı spor salonumuzu yeniliyoruz. Yani kısa, kısacası on beş milyonluk bir yatırım, aşağı yukarı on beş milyona yakın bir yatırım Spor ve Gençlik Bakanlığımızdan. Bakın stadyumumuzun e, yeni halini sizlerle paylaşayım. Dün bakanımıza da bunu sunduk. E, bu şekilde. Yüzme, bu yüzme havuzumuzu da alalım Erdi Bey. Yüzme havuzumuzun da dış görünüşü alalım. E, bin kişilik, birinci etapta bin kişilik tribün, sentetik sahamız, kapalı sahamız e, ve en önemlisi de tartan pistimiz. Tartan pistimizi gerçekleştiriyoruz. E, yüzme salonunun da e, şöyle
Şu parsel başkanım.
Şöyle diyebiliriz, e, yüzme e, salonumuzun iç görüntüsü, yüzme havuzumuzun iç görüntüsü, e, belediyemiz tarafından yaptırılacak, e, Spor ve Gençlik Bakanımız e, belediyemiz tarafından yaptırılacak olan e, tesisimizin görüntüsünü sizlerle paylaşıyoruz. Bu, bu bir dış bina görüntüsü, e, dış bina görüntüsü e, ve bu e, Yeni Keşan dediğimiz üniversiteye yakın bir noktada spor alanımız altı buçuk dönümlük e, alanı belediyemiz olarak bu tesise ayırdık. E, şöyle e, arsamızı da gösterebiliriz. Burada altı buçuk dönümlük yerde üç dönümü yüzme havuzu, üç dönümü de e, semt sahası olarak planlayacağız. Yani bir spor tesisi olacak. Bir mini spor tesisi olacak e, orada. Bunu sizlerle paylaştıktan sonra şöyle bakın, e, yüzme havuzumuzun dış görüntüsü. Yüzme havuzumuzun dış görüntüsü. E, üç buçuk milyon liralık bir yatırım. yirmi üç Temmuz'da ihalesi çıkıyor. Yani on gün sonra mı?
Evet başkanım.
on gün sonra ihaleye hazır bir tesis. on gün sonra. Ee, yılbaşının üzeri, yani iki bin yirmi bire e, hazır ediyoruz bütün tesisleri. Hazır edecek hale geliyoruz. E, bunları e, belirtelim dedik. Ve kapalı spor salonumuzun da tadilatını gerçekleştiriyoruz. Bu da kapalı spor salonumuzun e, görüyorsunuz boya, e, çatı, e, ısıtma bölümünü de dün konuştuk. Tekrar Ankara'ya gideceğiz. Kapalı spor salonumuzun tadilatını e, daha güçlü bir şekilde yapabilir miyiz diye dün de bakanımızdan söz aldık. Yani dün bakanımızı e, Keşan kamuoyu olarak siz basınımızın da huzurunda, valimizin de eşliğinde en iyi şekilde e, ağırladık. on beş milyon, milyon liralık bir hibeye yaklaştık. E, yılbaşına kadar yüzde sekseni bu inşaatın, bu yapılanmanın biter diye düşünüyoruz. iki bin yirmi bir yılında e, gençlerimiz e, Keşan'da hem semt sahalarıyla hem yüzme havuzuyla hem de spor kulüplerimizin istediği şekilde bir stadyumumuz oluyor. Dün ekstra bir şey oldu. Tarihinde Keşan Spor Kulüpleri bir spor bakanımızla bir dertleşme e, e, süresi yaşadılar. Yani altı tane spor kulübü başkanımız, Keşan'daki altı spor kulübü başkanımız, e, ülkemizin, devletimizin, hükümetimizin, e, Türkiye'mizin spor bakanıyla karşılıklı oturup dertlerini birbirine aktaracak kadar zaman ürettiler birbirlerine. Bu çok anlamlıydı. Gençlerimiz karşıladı spor bakanımızı. Çok mütevazi, Kararlı ve cesur bir yapısı olan Spor Bakanımıza, Gençlik ve Spor Bakanımıza ve heyetine e, ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. E, bir teşekkür de Sayın Valimiz, İl Başkanımız, Kaymakam Bey, e, bütün Emniyet Teşkilatımız, Jandarma Teşkilatımız ve e, Ankara'dan bizleri hiç e, telefonla da olsa yalnız bırakmayan, işi nedeniyle aramızda olamayan Sayın Vekilimize teşekkür ediyorum. Dün bütün birim amirlerimize teşekkür ediyorum. Basına teşekkür ediyorum. Kamuoyuna da müteşekkir olduğumu ifade etmek istiyorum. Kazanan Keşan oldu ve Keşan'ın önümüzdeki günlerde spor anlamında da çok kıymetli değişime uğradığını göreceğiz. Ee, peki spor tesislerinin e, ihalesi ne zaman olacak?
Başkanım şu anda şu anda hazırlıyoruz.
Erdi Bey?
Ee, bir iki gün sonra onu da ekrana yüklemiş olacağız başkanım.
Yani toplamda üç ihaleye çıkıyoruz. Birinci ihale yirmi üç Temmuz, ikinci ihale e, iki gün sonra belli olacak tarih, üçüncü ihaleyi de semt sahalarımızı da, çünkü dün söz verdi, bayramdan sonra da en kısa zamanda semt sahalarımız için ihaleye çıkıyoruz. Çok önemli, on bir mahalle, on bir semt sahası. E, bu çok kıymetli bir, e, e, bizim için çok kıymetli bir e, yatırım olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Ben bakanımıza teşekkür ediyorum. Başka sorunuz varsa başka sorunuzu alalım.
Bir sorum var başkanım. Ee, bir izleyicimiz yazmıştı. Ee, bu on bir mahalleye ileriki zamanda şey diyorlar. Edirne eğer Büyükşehir Belediye olursa Keşan Belediyesi'nin mücavir alanları, Erikli, Danışment ve e, Yayla için. Buralarda da mahalleler için böyle yeşil alanlar, spor sahaları olacak mı? Bununla ilgili bir çalışma var mı? Keşke olsa diyorlar.
Şimdi büyükşehir konusu gündem değil. Biz Keşan'ın on bir mahallesi var şu anda. Dün bakanımıza da rapor ettik. on bir mahallemize İpsala, e, İpsala diyorum, e, Paşayiğit e, ve İzzetiye bizim son iki mahallemiz. dokuz mahallemizde merkezde var. on bir mahallemizde yapılmak üzere sözünü aldık. Mücavir alanlarımızı seneye biz belediye gücüyle yapmayı planlıyoruz.
Spor alanları, yeşil alan.
Spor alanları, yeşil alanlar. Başka var mı bu konuyla ilgili sorusu olan?
Bu konuyla ilgili değil de yine korona ile ilgili bilgilendirme yapar mısınız başkanım?
Korona ile ilgili bilgilendirme şöyle yapalım. Ee, Keşan Devlet Hastanemiz e, çok hassasiyetle çalışmalarına devam ediyor. Ee, bölgemizde pozitif korona e, çıksa da Edirne'ye gönderiyoruz. Edirne'deki hastanemizde korona pozitif tedavisi oluyoruz. Şu anda yaklaşık on gündür iki üç pozitif olmasına rağmen Keşan'da tedavi olmuyorlar ama ölüm vakası yok.
E, korona vakası da e, tedbirli bir şekilde e, çalışmalarımız devam ediyor. Yatan hasta sayımız beşin altında. E, o da şüpheli. Yani Keşan Devlet Hastanesi'nde Saros kaynaklı, köyler kaynaklı ve Keşan, Enez, İpsala merkez oturumlar kaynaklı e, pozitifimiz şu anda an itibariyle yok.
Teşekkürler.
Bir sorum daha var başkanım. Bu yazlıklarla ilgili. Geçen meclis oturumunda e, belediye meclisini Erikli'ye ve Yayla'ya ziyarete davet etmişsiniz. Bu ne zaman gerçekleşecek? Var mı?
Muhtemelen yirmi iki Temmuz'da Erikli'de toplantı yapacağız. Haftaya çarşamba. E, bu çarşamba değil, haftaya çarşamba. Ondan sonraki haftada Yayla'da toplantı yapmayı planlıyoruz. Yani ya bayrama kadar ikisini çıkaracağız ya da birini yaylayı bayramdan sonraya bırakacağız. Ama muhtemelen yirmi iki Temmuz'da Erikli'de toplantımız olacak.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Memnun oldum. Herkese iyi günler. Tüm hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum.